Sonra ikinci sınıf insanlar olarak zenginleri hesaba çekecek Cenab-ı Mevla. Ve diyecek ki o zengin kuluna, ey kulum ben sana şu kadar mal verdim, şu kadar imkan verdim. Bunlarla sen ne yaptın dünyadayken diye sorar. Rabbimiz çok iyi biliyor olmasına rağmen kulunun nasıl bir tavır vereceği hususunu aslında belki de bizlere göstermek anlamında böyle bir diyalog yaşanmış olacak mahşerde. O zengin olan zat da der ki ya Rabbi senin yolunda, senin bana vermiş olduğun malımı, mülkümü hep senin yolunda harcadım. Efendim yoksulu yedirdim, kimsesizin kimsesi olmaya çalıştım, infak ettim, zekatlar verdim, tasadduklarda bulundum, camiler yaptırdım. Hadi biraz daha genişletecek olursak, yollar yaptırdım, çeşmeler akıttım, hayır namına ne varsa her şeyi yaptım diyecek. Ama Yüce Mevla buyuracak ki hayır sen yalan söylüyorsun. Bu söylediğin şeyleri yapmış olabilir. Belki cami yaptırdı, belki çeşme akıttı, su getirdi.